Narsist ebeveynler çocuklarını acımasızca cezalandırırlar ve narsist kaldıkları sürece bundan asla vazgeçmezler. Bu ne demek biliyor musun? Kaç yaşına veya hangi konuma gelirsen gel, hangi başarıyı elde edersen et, onlara göre seninle alakalı hiçbir şey değişmeyecek. Narsist anne veya baba tarafından bir kere günah keçisi olarak ilan edildin mi? Bitti. Burada bu konuyla alakalı farklı bir beklentiye girme. Hani şunu yaparsam öyle olmadığını ispatlarım veya inkar edilmez gerçekleri gözlerine sokacağım ve öyle ispatlayacağım. Hadi bakalım şimdi ne diyecekler? Boşuna uğraşma. Onlar neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorlar ama kabullenmiyorlar. Ve seni cezalandırmaya devam edecekler. İşte bugünkü videoda da narsist ebeveynlerin günah keçisi olarak ilan ettikleri çocukları cezalandırırken uyguladıkları altı yöntemden bahsedeceğim. Tabi bu yöntemlere geçmeden önce meselenin daha iyi anlaşılabilmesi için iki noktaya kısa bir değinmem gerekiyor. Birincisi, narsist ebeveynler neden bir günah keçisine ihtiyaç duyuyorlar? İkincisi de neden sen? Yani neden ablan değil, abin değil veya kardeşin değil de sen? Bu iki noktanın doğru anlaşılması yaşadıklarını doğru anlamlandırman için çok önemli. Aksi halde kendine sürekli ya neden böyle oluyor, neden ben diye sorar durursun. Gelelim birinci noktaya. Neden bir günah keçisine ihtiyaç duyuyorlar? Şimdi günah keçisi tabiri eski bir Yahudi ayinine dayanıyor. Bu inanca göre Yahudiler işledikleri günahları kefaret günü geldiğinde bir ritüelle simgesel olarak bir keçiye yüklüyorlar. O keçiyi de çölün ortasında ölüme terk ederek işlenen o bütün günahlardan arındıklarına inanıyorlar. İşte narsist ebeveyn de burada aynı mantıkla hareket ediyor. Şimdi sağlıklı bir ailede bir sorun yaşanıyorsa, yaşanan o sorunda mutlaka birçok kişinin hissesi vardır. Örneğin biri tartışmayı başlatmıştır, diğeri sürdürmüştür, bir diğeri de durdurabilirken durdurmamıştır, belki de körüklemiştir vesaire. İşte sağlıklı bir aile yapısında ortam durulduktan sonra herkes kendi payına düşen hisseyi üzerine alır, ondan çıkarılması gereken ders çıkarılır ve böylece kendilerine değer katarak yola devam edilir. Fakat narsist bir ebeveynin olduğu bir ailede böyle bir şey söz konusu olamaz. O kendisini mükemmel gördüğü gibi evliliği de ailesi de mükemmel olmak zorunda. Dışarıya yönelik sıfır hata. Fakat gerçekte böyle bir şey mümkün değil. Ama ona göre böyle olmak zorunda. Ve bu yüzden kendisiyle beraber ailesinin önemli bir kısmını o hatalardan arındırabilmek için birisini veya aile genişse birkaçını günah keçisi ilan eder.
Ve işlenen bütün kusurlar ona veya onlara yüklenir. Dolayısıyla bir tarafta mükemmel bir aile, diğer tarafta da kendi uğursuzluğunu ailesine sirayet ettiren ailenin günah keçisi. Peki neden sen? Çünkü sen nasıl olduysa vicdanını kaybetmediğinden dolayı orada olan o haksızlığa karşı sessiz kalmadığın için tabiri caizse ifadelerinle ve eylemlerinle orada oynanan oyunu bozduğun için günah keçisi ilan edildin. Örnek vereyim. Kardeşin bir haksızlık yapıyor ve sen bu haksızlığı dile getiriyorsun. Diyorsun ki burada bir yanlış var. Peki nasıl bir tepkiyle karşılaşıyorsun? Vay anam, sen niye kardeşine sahip çıkmadın? Yani niye görmezden gelmeyerek olayı örtbas etmiyorsun? Ve bundan dolayı da ihanetle suçlanırsın ve cezalandırılırsın tabii. Peki böyle bir durumda ne yapabilirsin? Hatta ne yapmalısın? Çünkü bu durumda fazla bir seçeneğin kalmıyor. Şimdi karşında annen veya baban olduğundan dolayı işin boyutu biraz değişiyor. Yani irtibatını kes, görüşme diyemiyorsun. Bu o kadar kolay olmuyor. Çünkü sorumlulukların var. Dolayısıyla sen burada olup biteni anladıktan sonra sorumluluklarını yerine getirmeye devam et. Çünkü bu işin sana bakan kısmı. Saygıda asla kusur etme. Ve bununla beraber, burası çok önemli, sınırlarını belirle ve onları korumayı öğren. Sen zaten sınırlarını belirleyip onları korumaya başladığında yine saygısızlıkla itham edileceksin. Ama bu onların sorunu, senin değil, bunu da bil. Ve çoğu insan burada şu hataya düşüyor. E hocam ben bir şey yapmıyorum ki. Evet, sorun da o zaten. Sınırlarını korumakla alakalı hiçbir şey yapmıyorsun. Fakat hayatta sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmek için doğru olanı yapmak, yanlış olanı yapmamak kadar önemlidir. Dolayısıyla burada ben bir şey yapmıyorum ki diyerek işin içinden çıkamazsın. Bu yüzden tekrar söylüyorum, insanın çevresine karşı sorumluluklarını yerine getirmesi başka, saygısızlık etmemesi başka, sınırlarını koruması ise bambaşka bir şeydir. Tamam, bunların her birisi birbirleriyle irtibat halinde ama nihayetinde birbirlerinden ayrıdır. Bunları birbirinden ayırt etmek lazım. Yoksa sen sorumluluğu saygıyla, saygıyı da sınırlarla birbirine katarsan daha çok narsistlerle uğraşırsın. Birinden kaçarken diğerinin avucuna düşersin. Şimdi gelelim cezalandırma yöntemlerine. Birincisi yok saymak. Şimdi eğer narsist bir annen veya baban varsa sana evlat olarak bir rol biçilir.
Ve sen o rolün dışına çıkamadığın gibi gereğini de yerine getirmezsen cezalandırılırsın. Buradaki şiddetli ve orantısız cezalandırmalar çok basit nedenlerden dolayı da olabilir. Örneğin misafirlerin önünde bir bardağı düşürüp kırdığın için seninle günlerce, belki haftalarca konuşmaz, seni görmezden gelir. Niye? İmajı bozduğun için. Burada bir de kardeşlerin varsa onlar da seni görmezden gelirler. Anlayacağın sana komple bir ambargo uygulanır. Çünkü diğer kardeşlerin narsist anne veya babadan gelecek olan sahte de olsa o sevgiye, o onaya ihtiyaçları var. Ondan vazgeçemiyorlar. Bu defasında çocuklar o yaşta aslında dayanışmayı öğrenmeleri gerekirken hayatta kalabilmeleri için birilerini yok etmeleri gerektiğini öğreniyorlar. İkincisi, narsistlerin her şeyi kontrol altında tutmak istediklerini biliyoruz. Bu da hiç kimseye güvenemediklerinden kaynaklanıyor. Narsist en samimi dostunu geç, kendi öz çocuklarını bile potansiyel düşman olarak görüyor. Çünkü ne zaman kendilerine ihanet edeceklerini bilmiyor. Bu yüzden her şeyi en ince ayrıntısına kadar kontrol altında tutmaya çalışıyor. İşte bu kontrol altında tutma çabasını bilhassa çocukluktan gençlik dönemine geçerken yoğun bir şekilde hissedersin. Çünkü artık kendi sorumluluklarını devralmak istiyorsun veya kendi kararlarını artık yavaş yavaş kendin vermek istiyorsun. Ve bunu yaptıkça onun senin üzerindeki tesiri gittikçe azalmaya başlayacak. İşte bunu hiçbir şekilde kabul etmediğinden dolayı yasaklarla ve kontrollerle senin üzerine gelecektir. Örneğin arkadaşlarınla buluşup bir yere gitmek istiyorsun. İzin vermez. İzin verse de gittiğin yerin telefon numarasını ister. Sen oradayken sana ulaşmaya çalışır. Yani gereksiz bir güvensizlik duygusu ve aynı zamanda nefesini de ensende hissettirir. Sana rahat nefes aldırmaz. Üçüncüsü tehditler. Sana biçilen rolün artık dışına çıkmak istiyorsun. Artık kendin olmak istiyorsun. Bir sonraki aşamada tehditlerle karşına çıkar. Tamam, çocuğu terbiye edebilmek için bir ceza anlayışı gerekiyor. Yani şu hataya düşersen koltukta oturma cezası gelir, haberin olsun. Bu normal ve gerekli de. Fakat narsistin çocukları cezalandırma eylemi çocukları terbiye etme sınırını aşıp psikolojik şiddete dönüşüyor. Örneğin çocuk sevgisizlikle tehdit ediliyor. Ki burada o çocuk kendisine uygulanan o psikolojik şiddeti kaldıramaz. Yani terbiyede çocuğun davranışı cezalandırılırken Narsistin cezalandırmasında çocuğun şahsı cezalandırılıyor ve çocuk bunu iliklerine kadar hisseder. Ve kişisel gelişim açısından bakıldığında da bu çocuğa ciddi manada zarar verir. Çünkü üzerine sağlıklı bir kişilik inşa edecek sağlam bir zemin bulamıyor. Kendisi olamıyor. Dördüncüsü psikolojik terör estirmek. Buradaki amaç gözdağı vermek suretiyle yine senin kişisel alanına müdahale etmektir. Bir yere gidemezsin diyerek seni hapseder ya da öyle bir izin verir ki geziye çıkmanın senin için hiçbir anlamı kalmaz. Ve bunu çok sinsice yapar. Örnek vereyim, diyelim köyde oturuyorsun ve arkadaşlarınla go-kart sürmek istiyorsun. En yakın yerin mesafesi bir buçuk saat. İzin istiyorsun, veriyor. Fakat bir şart koşuyor. Dört saat içinde evdesin. Şimdi senin oraya arkadaşlarınla gidip gelmen senin için eziyetten başka bir şey değil. Çünkü yol boyunca arkadaşların rahat rahat hareket ederken, eğlenirken sen sürekli geç kalma korkusunun gerginliğini üzerinde yaşayacaksın. Fakat aynı zamanda sana bu şekilde izin vererek ne yapabiliyorlar? Etrafa e biz yasakçı değiliz, izin veriyoruz ki diyebiliyorlar. Ya da triangülasyon dediğimiz üçleme. Bilhassa değer verdiğin kişileri yanlış bilgilerle sana karşı dolduruşa getiriyor. Veya onları seninle alakalı hayal kırıklığına uğratıyor. Ve bunu yaparken de sana öyle bir gözdağı veriyor ki tabiri caizse etki alanımı gör, sözümden çıkarsan seni mahvederim diyor. Beşincisi dışlamak. Bu yok saymaktan biraz daha farklı. Burada daha çok bayramlarda, kutlamalarda veya aile etkinliklerinde seni kasıtlı bir şekilde aile çerçevesinin dışında tutarlar. Yani sendeki o aidiyet hissini yok ederler. Kardeşlerinin doğum gününü kutlar ama seninkini hatırlamaz bile. Önemli değilsin çünkü. Ya da bir etkinliğe seni de dahil eder fakat bunu seni kullanmak için yapar. Ve bunu gizlemez bile. Meğer beni kullanmak için davet etmişler dersin. Sana bunu açık ve net bir şekilde hissettirir. Altıncısı, suçlamalarla sende suçluluk duygusu oluşturmaya çalışmak. Bunun da tabii türlü türlü yolları var. Örneğin sen beni sana kötü davranmaya zorluyorsun. Yoksa ben sana kötü davranmak istemem. Ya da senin yüzünden hasta oldum, senin yüzünden bu durumdayız gibi. Buradaki amaç da yine sende bir suçluluk duygusu oluşturarak senin sana biçilen o rolün dışına çıkmamanı sağlamak. Başka bir şey değil. İşte başta dediğim gibi bu tarz cezalandırmalar yaş ilerledikçe azalıp yok olmaz. Aynen devam eder. Hatta zaman zaman artar bile. Buradaki amaç da senin üzerindeki tasarrufunu korumaya çalışmaktır. Onu kaybetmemektir. Çünkü buna ihtiyacı var.
Eğer kendi annen veya babanda böyle bir durum fark ediyorsan, işin zor, bunu bil. Çünkü ne olursa olsun sorumlulukların var. Bu da ayrı bir gerçek. Bunları görmezden gelmek başka yerde hata yapmana neden olacak. Dolayısıyla kendini geliştirmeden, sınırlarını belirlemeden, onları korumayı öğrenmeden bilinçsiz bir şekilde kaçarak bir şey elde edemezsin. Bugün annen veya baban sana narsistçe davranır, yarın da çocukların. Bir video yayınlamıştım. Narsisti hayatınızdan çıkardıktan sonra hayat size narsistçe davranmasın diye, izlemediyseniz tavsiye ederim. Çünkü bu iş sende bitiyor. Ve şunu da söylemeliyim. İnsanın sınırlarını korumaya çalışması insandan bedel isteyecek. Eğer o bedeli ödemeye razı gelmezsen, ki birçoğu o bedeli görünce sınırlarını korumaktan vazgeçiyorlar. Kimden veya nereye kaçarsan kaç, senin için hiçbir şey değişmeyecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.